Ne bu şimdi? Ömer'i benden mi kaçırıyor?
Ne konuşuyorsun bakayım kendi kendine?
Konuşmuyorum, sesli şaşırıyorum.
Neye mesela?
Boş ver. Ne oldu?
Yanına gelip seninle konuşmak için illa bir şey mi olması gerek?
Yani en son abime bulaştığın için sana bir güzel saldırmıştım. Aramız pek iyi değildi. Evet, bir sebebe ihtiyacın var.
O zaman gel biz buna geri adım diyelim. Sen de biliyorsun. Sınıftaki herkesle gerginim.
Oh.
Hiç arkadaşım da kalmadı.
Hmm. Neden acaba? Bir düşünelim mi birlikte? Hı? Sağa sola sürekli saldırıp durduğun için olabilir mi Berk'cim?
Olabilir evet. Bu aralar biraz deliyim. Kabul ediyorum. Neyse ya. Ben sana bir adım atıyorum. Ve hatta diyorum ki akşam yeni açılan bir hamburgerciye gideceğim. İstiyorsan sen de gel. Orada konuşalım.
Hamburgerciye gidelim biz birlikte.
Hı.
Hı. Berk'cim, ben aptal değilim. Şimdi söyle bakalım niye benimle yemek yemeye gitmek istedin birdenbire? A. Abimi kızdırmak. B. Aybüke'yi kıskandırmak. C.
Sohbet etmek.
Tamam gidelim akşam birlikte. Hı hı. Evet, okey, kabul.
Kabul ettin yani.
Hı hı.
E süper, çok güzel.
Üstüme fazla geliyorlar çünkü benim de bunun için bir sebebim var artık. Evet.
Ne diyorsun sen ya? Win-win durumu diyorsun yani. Kazan kazana.
Kazan kazan durumu diyorum.
E süpermiş bu. Anlaştık o zaman. O zaman akşam almaya gelirken ararım ben seni.
Tamam, o zaman numaranı ver bana. Kaydedeyim.
Yaz.
Ararım. Tamam.
Okey.
Ha, hadi bay.
Hadi bay bay.
Duydun mu?
Evet, ne alaka?
Bilmiyorum, bir ödev falan mı yapıyorlar acaba birlikte?
Ama aynı sınıftayız ya. Biz de bilirdik öyle bir şey olsa.
Evet, doğru diyorsun.
Neyse yani çok da şey etmemek lazım. Arkadaşlar, değil mi? Sınıf arkadaşları yani.
Evet yani arkadaşlardır herhalde.